Talebe, bizim öğrencilerimiz kendi üniversitelerinde eğitim almakla beraber hafta sonları yakın rayonlara, işte il, ilçelere veya bazen biraz tatil döneminde daha uzak mesafeye giderdiler. Ve bu saye, tüm bunların sayesinde ben de kendim için Azerbaycan'ı yeniden keşfetmiş olduk. Dolaştık, çok güzel insanlarla tanıştık. Cevher insanlarla tanışma nasip oldu farklı bölgelerde. Bu beni tabii son derece mutlu ediyordu. Çünkü daha önce belli ölçüde bir hayal kırıklığı vardı bende, üzerimde. Artık o eskiden olan o hissiyatım içinde utanmaya başlamıştım. Ben kendi insanlarımı da demek ki tanıyamamışım şeklinde.
Mənim sanki əqrabalarım bunlardır. Həqiqətən öz əqrabamızdan, qohumlarımızdan çox bunları sevdik. Onların xanımları bu dəqiqə mənim elə bil öz qızlarım. İndi arada soruşurlar çocuklardan, ana annəsisənmi, baba annəsisənmi türklər? Qarışdırırıq. Deyir ikisindən də o qədər çox istəyirik onları. Uşaqlarını da, xanımlarını da, özlərini də, öz evladlarımız da elə.
Nahçıvan o sıralarda kendi halinde özerk bir bölge. Haydar Aliyev, Nahçıvan Özerk Devleti'nin aynı zamanda Azerbaycan'da da Yeni Azerbaycan Partisi'nin başkanı. O, Türkiye'nin ilgisinden memnun ve kendilerini asla yalnız bırakmayan sevdalılardan da.
Dışişleri Bakanlığı'ndan e, misafirler gelmişti. Tabii ondan bir hafta önce de Amerikan Büyükelçisi geldiği için ben anladım bir şeyler olacak yani. Değişiklikler bekleniyor. Haydar Aliyev cenaplarının Bakü'ye gelme ihtimali üzerinde konuşuluyor falan. Ondan sonra Dışişleri tabii böyle bütün heyetlerde de Haydar Aliyev Bey bizi çağırıyor. Biz de masasında beraber oturuyoruz. Ondan sonra küçük bir teybimiz vardı. Teybi Haydar Aliyev cenaplarının önüne koydum. Tabii onlar da konuşuyorlar. Dışişleri Bakanlığı'nın yetkilileri de masadalar. Hususi meseleler, özel meseleler görüşülüyor. Tabii bizim teybin şeyi bitti. <laughs> İçindeki bant bitince pat attı. Millet bir telaşlandı. Aa, teyip kimin dediler. Haydar Aliyev cenapları aldı teybi. O dedi, narahat olmayın. Ben bunları həmişə sevmişəm, yerde vermişəm. Hiç narahat olmayın, bunlar size zarar veren değildi. Rahat rahat danışabilirsiniz dedi.
Birinci, Heydər Əliyevin qəlbində bir türk sevgisi vardı, çünki özü də türk idi. Bir türk sevgisi vardı. İkincisi, Heydər Əliyev özü də ixtisasca müəllim idi. Üçüncüsü, Heydər Əliyev bizim bu oradakı arkadaşlarımızın səmimiyyətini dərhal hiss etmişdi. Müxtəlif bu işin e, olmaması üçün qayrət göstərən şəbəkələr də var idi və onlar gəlirdilər, gedirdilər, öz sözlərini gizli və açıq deyirlər. Amma Heydər Əliyev sonuna qədər buna sahib çıxdı. İlk gündən sonuna qədər.
Haydar Aliyev'in Nahçıvan'dayken bu insanlarda gördüğü şey güven veren duruşları ve Azerbaycan halkına yaklaşımlarıydı. Özellikle eğitim sisteminde yapacağı yenilikler öncesinde Türkiye'den gelen bu tecrübeye oldukça sıcak yaklaştı. Okul açılmasına bizzat yardımcı oldu.
O okul məsələsinə necə baxırsan? Mən zaten mən fikrimi Heydər Əliyev ondan öncə demişdim, amma artıq parlamento başqanıdır, Naxçıvanın birinci adamıdır. Həm də bu sahələri çox gözəl bilən, təcrübəli adamdır. Siz məsləhət görürsünüzsə mən razıyam dedi. Tamam dedi, olur dedi. O anda biri etiraz elədi, bunun yardımçılarından biri. Heydər bəy dedi, mən etiraz edirəm. Niyə etiraz edirsən dedi. Dedi ki, bunlar sünnüdülər. Amma biz şiəyik. Bunlar burada məktəb açsa, dörd beş ildən sonra Naxçıvanda çatışma olacaq vətəndaşlar arasında. Heydər Əliyev dərhal cavab vermədi. Biraz belə düşündü, düşündü. Sonra başını qaldırdı, adama ismi ilə müraciət etdi. Mənə ismini zikr eləməyəcəyəm. Sən dedi, mənim təcrübəm, həyat təcrübəm, keçdiyim yol, çalışdığım makamlar falanlar, bunları göz önünə alaraq mı bu sözü deyirsən, yoxsa içindən elə belə həyəcan gəlir ona mı görə deyirsən? Səncə mən onları düşünmürəmmi dedi. Türkiyədən bizə zərər gəlməz dedi. Sən bunu bir daha yəqin bil. Zərərli işə də mən imza atmaram dedi. bir Aralık min doqquz yüz doxsan birinci tarixdə. Beləliklə, demək, Azərbaycanda və zənn edirəm dünyada ilk dəfə Türk okullarının yurt dışında açılması beləcə bu işinə start verilmiş oldu, başlamış oldu.
Okul anlaşmaları imzalandıkça okullar da büyük gayretlerle peşi sıra açılıyor. Sovyet ekolünden gelen ve kendine has bir eğitim tarzına alışık olan Azerbaycan'da bu okullar ilk planda garip karşılanmış olabilir. Ancak Barış Adacıkları'nın öncülüğünü yapan Türk okullarının farkı çok kısa bir süre içinde anlaşılıyor. İlk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Bakü Özel Türk Lisesi açılıyor. Ardından aynı yıl Sumgayıt Özel Türk Lisesi ve Nahçıvan Özel Türk Lisesi de eğitim ve öğretime başlıyor.
Türkiye'de eğitim sahasındaki Türkiye'nin de başarılarını hiç duymamışlar. Böyle olunca insanları gerçekten ikna etmek zordu. Türkiye Usta götürdük. Türkiye'deki eğitim kurumlarını gezdirdik, gösterdik. Oralardaki gördükten sonra insanlar burada bu işin olabileceğine e, inandılar. Ve dediğim gibi on aylık bir çalışmanın neticesinde bütün Azerbaycan'da çalıştık. Ve otuz dört öğrenciyle ilk Bakü Türk Lisesi açılmış oldu.
Sovyetlerin de eğitimde geldiği bir nokta var. İşte dünyanın iki süper devletinden birisi olan işte Amerika ile birlikte terazinin diğer kefesinde. Dolayısıyla eğitimde önemli buluşları olan fizik, kimya, biyoloji gibi dakik fen ilimlerinde hususuyla. Böyle bir ülkenin coğrafyasında eğitim öğretim gibi çok iddialı ve stratejik bir mevzuyla gelmek hakikaten aslında çok büyük bir cesaret aynı zamanda. Fakat gelen insanların her şeyden önce çok iyi niyetli olmaları, yani burada buraya gelirken insanlara sevgi, hoşgörü taşımanın dışında başka bir amaçları olmadığı için başarılı olmamaları da mümkün değildi aslında. Çünkü başkalarının belki de azığında olmayan şeylere sahiptiler.
Fakat tabi talebe yok. Kimse bizi tanımıyor. Biz herkes arabasına bindi, herkese bir reyon verildi. Bize de Zakatala reyonu verildi. Zakatala, Şeki, Balakent o reyonlar verildi. Biz üç arkadaş, biri Selçuk Demiriz, birisi Süleyman Payamoğlu, bir de ben. Üç kişi gittik reyonlara. Okulumuzu tanıttık. O insanlar bize orada çok ciddi sahip çıktılar. Şeki'ye gittik. Şeki'den Zakatala'ya, Balakent'e, Gaha gitmedik. O zaman Gaha gitmemiştik. Üç reyon gezdik. Şimdi gecenin bir yarısı Zakatala'da bir Ahmet amca diye bir zatın evine gittik. Ama gece böyle saat on iki bir vardı. Hacı Arif bize yolu gösterdi. Gittik kapısını dövdük. O gece orada kalacağız. Çünkü hiç yol iz bilmiyoruz. Gecenin bir yarısı Ahmet abi kapıyı açtı. Konaklar gelmiş dedi. Dört tane oğlu vardı. Dördü de böyle dizildi karşımıza, böyle şey gibi duruyorlar böyle. Yani çok saygıyla, edeple duruyorlar. Oğlum tez konakları dedi, yemek hazırlayın. Gecenin bir yarısı bize öyle bir iltifat ettiler. Sabah neyse bize kahvaltı hazırladılar. Biz gene yola çıktık. Bizi uzun zaman yanımızdan ayrılmadı. Belki Zakatala'nın dışına çıkıncaya kadar. Zakatala'nın dışına çıktık.
Orada arabadan indik. Ahmet amca da indi. Belinde kuşağı var. Kuşağı çıkardı çıkardı bir tane kırmızı bir çıkı böyle. Kese. Keseden bir tomar para çıkardı, bana takdim etti. Oğlum dedi, bizde de sefere çıkanlara dedi, biz dedi yardım ederiz. Ben tabii gözlerim doldu, ağladım, ağladım, boynuna sarıldım. Yani ikna edince kadar bir kaldık parayı almamak için ve almadık. Ama yani bu insanlar gerçekten bizi özlemişler.